Evet, sevgili basın mensupları, bugün İzmir Şanlıurfa Federasyonu olarak federasyona bağlı Didim Şanlıurfalılar Dernek Başkanımız Ahmet Başkanımıza yapılan haksızlığı protesto etmek, yanında olmak, her zaman da yanında olacağımızı beyan etmek adına burada bulunmaktayız. Federasyon ve federasyon paydaşları olan yaklaşık 17 tane dernek başkanlarımız, başkanlarımızın bir kısmı burada, bir kısmı da bizlere destek olacaklarını ifade ettiler. Zaman bulup gelemediler. Tabii bizler bu haksızlığı kabul etmiyoruz. Özellikle Ahmet Başkanımızın işletmesi olduğu Kral Kafe'nin uygunsuz bir şekilde yıkılarak normal araziye dönüştürmesini de kabul etmiyoruz. Sonuçta burası bir kamu yararına yapılan bir mülk. Aynı zamanda Sayın Valimiz de bu yıkıma sebep vermiştir. Bu sebepten dolayı da gerek valimizi gerek emniyet müdürümüzü yapmış olduğu bu haksızlığa karşı geri adım atmalarını, yapılan bu haksızlığın giderilmesi adına kendilerini federasyonumuz ve paydaşlarımız adına davet ediyoruz. Bu sorunu çözmelerini talep ediyoruz. Bizler 1400 kilometreden <clears throat> bu bölgeye gelmiş hemşehrilerimizin kendi tırnaklarıyla birçok zorlukları aşarak bu mekanları kurmuştur ve hayatını idame ediyorlar. Aynı zamanda katma değer de bu bölgeye sunuyorlar. Ve bu bölgede işsiz insanlarımızı da iş sahibi yapıyorlar. Ve bunlar yapılırken de emin olalım ki iyi niyetle yapılıyor. Bu çalışmalar özveriyle yapılıyor. Sayın Valimiz neden böyle bir karar aldı? Açıkçası bizler bunu anlamış değiliz. Bizler federasyon olarak sanırım bir 15 gün önceydi. Tarihin şu anda hatırlamıyorum, anımsamıyorum ama valimizden iki kez randevu talep ettik. En azından biz Sayın Valimize ulaşmış olsaydık bir şekilde bu sorunun giderilmesi açısından da bir ortam yaratmış olurduk. Varsa Ahmet Başkanımızın bir sorunu varsa, bu iade edilmesi gerekiyorsa da biz gelir Ahmet Başkanımla görüşürdük. Bir şekilde ikna ederdik. Orayı bizler de boşaltabilirdik. Ama bu yapılan haksız ve hukuksuz çalışmanın bir an önce son bulmasını, yapılan haksızlığın giderilmesini bizler talep ediyoruz. Bu bölgede siyaset olarak da şunu söyleyelim. Emin olun çok büyük bir kitle sahibiz. Gerek Didim olsun, gerek Kuşadası olsun, Söke olsun, Aydın merkez olsun, bu bölgede federasyon ve dernekler olarak bizler sahadayız, alandayız.
Bu haksızlığı kabul etmiyoruz. Bizler hiçbir siyasi partinin de arka bahçesi olmayız, olmayacağız da. Bu saatten sonra da siyaset de bizden herhangi bir şey beklemesin. Didim'de emin olalım ki hemşehrilerimiz güzel şeylere imza atıyorlar. Sayın yetkililerden şunu da talep ediyoruz. Yani hemşehrilerimiz burada yanlışı varsa gelin hep birlikte bu yanlışın üstesinden gelelim. Bizler de sizlere destek olalım. Sonuçta bunlar bizim hemşehrilerimiz. Ve bunlar bu derneğimize bağlı, derneğe bağlı, dernek de dolayısıyla federasyona bağlı. Bu sorunu çözmemiz ve bundan sonraki süreçte de sorunları çözme açısından bizler alandayız. Gerek dernek gerek federasyon olarak. Emin olalım ki birçok konuyu da hemşehriler arasında yapılan gerek kavga olsun, gerek tartışmalar olsun, gerek ticari anlayışlarda da hemşehrilerimiz araya giriyorlar. Dernekler, federasyon olarak birçok konuyu da mülki amirlere ulaştırmadan çözüyorlar. Dernekler sivil toplum kuruluşu olarak bu ve buna benzer çalışmaları zaman zaman yürütüyorlar. Dün emin olalım ki bizler izledik, İzmir'deydik, izledik. Yani bir mekanın böyle yıkılması hiç hoş değil. Şöyle Ahmet Başkanım yanımızda. Sayın Valim, biz sizlerden randevu talep ettik. Bizim randevumuza cevap vermediniz. O randevuya cevap vermiş olsaydınız biz sizleri ziyarete bulunacaktık. Belki de sorun güzel bir şekilde hallolacaktı. Siz bize o randevu vermediniz. Hemşerimizin mekanını bir şekilde bir başkasına vermek adına mı? Konuyu başka yere taşımak adına mı? Gereğini yaparak hemşerimizin elinden bu mekanı aldınız. Biz o mekanı istemiyoruz. O mekan sizin olsun. Bizler Şanlıurfalıyız diye mi acaba bunu bize yaptınız? Bu soruyu bir sorar mısınız kendinize? Bir başka bölgenin insanı olmuş olsaydı bunu tekrardan yapabilecek miydiniz? Bizler 1400 kilometreden gelmişiz burada elimizle, tırnağımızla bir şekilde başarıyı yakalamışız. Bu bölgeye katma değer sunuyoruz. Bizler bu yapılan haksızlığı kınıyoruz. Olmaması için de elimizden geleni yapma gayreti içerisindeyiz. Siz o randevuyu bize vermiş olsaydınız biz belki de bugün Didim'de olmayacaktık. Biz bunları yaşamayacaktık. Umarım bir an önce bu yanlıştan dönmüş olursunuz.